Neymiş? Herkes ıslık çalabiliyormuş, yağmur çalamıyormuş. Islık öğrenmenin yeri sınıf mı Mehmet Bey? Müdür Bey çok üzgünüm. Buradan çıkınca gösteririm ben ona ıslık nasıl çalınıyormuş. <laughs> bak şimdi olacak. Dinli katlayıp hızlıca üfle. Vay be! Derste çalma kızım bak ama maskar oluyoruz okulun tamam. Üzerine. Tamam. yakaladım seni. Sen Mehmet Beylerin kızı değil misin? Demek sen de zillere basıp kaçalım Ay yok ben şey... Hiç boşuna nefesini tüketme. Akşam babana anlatırsın artık. Ee anlat bakalım. Nasıl başardın yakalanmayı? Ya baba kötü bir niyetim yoktu. Şaka yapıyorduk alt tarafı ama Yunus Bey yakaladı. Öyle bütün zillere basarsan yakalanırsın tabii. Birine basıp kaçacaksın. Ya ne yaptın? Evde yine top oynamışsın. Babamın maketini kırdın seni söyleyeceğim. Bir şey olmaz. Japonla yapışıyor. Eskisi gibi olur. Baksana yapışıyor mu? Yapışmıyor. Babam gelsin de sana dersini versin. Ders bir. Topa burunla değil, ayağının içiyle vuracaksın. Tamam mı? Bak şimdi böyle. <laughs> Şey tamam bugünlük bu kadar yeter. Hadi kaç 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 kaç. kaç. Hii, aşk olsun Yağmur. Mahvetmişsin duvarları. Ama seni çizdim anne. Babam bir görse de bak bakalım bir daha yapabiliyor musun? Yap bakalım bir daha yapabiliyor musun? Hem zaten burada kimse görmez. Ama beni de çiz bu sefer tamam? Olur.